Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir güneşli gün. Güzel bir hava. Serin bir hava. Geldik yine denize. Efendime söyleyeyim, bir tarafta dağ var. Bir tarafta deniz var. Böyle işte bir yaşantı. Dağda kızıl ot biter, dağlarda keklik öter. Dağda kızıl ot biter, dağlarda keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Kıvır kıvır saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim.